Merhaba arkadaşlar, ben Manolya Doğan. Bu hafta Boşlukta Kalanlar adlı videonun yeni bölümünü çekmek için buradayım. Bu hafta korkulardan bahsetmek istiyorum. Nelerden korkarsınız? Arkadaşlar, bu bahsettiğim korku uçağa binmek, yüksekten düşmek olan korkular değil. Bu bahsettiğim korku, insanların size yalan söylemesinden korkar mısınız? Aldatılmaktan korkar mısınız? Sizler yalan söyler misiniz? Aldatır mısınız? İnsanları kandırır mısınız? Sizlerin kendiyle içinde olan korkularınız var mı? Bunlardan bahsetmek istiyorum. İnsanlar birbirlerine yalan söyledikleri zaman birbirlerinde bıraktıkları hasardan habersiz davranırlar. Bu bir korkudur mesela. Bana, bana yalan söylersiniz ve ben söylediğiniz yalanın doğru olup olmadığını bir türlü anlayamam. Siz kendi kendinize bir gün o yalan ortaya çıkacak mı diye korkarsınız mesela. Bu korkuyu kendinize yaşatırsınız. Halbuki doğruyu söyleseniz, doğru bir yolda ilerleseniz ne beni korkutmanıza gerek kalır ne kendinizi korkutmanıza gerek kalır. İnsanların sizleri aldatmasından korkar mısınız? Korkarız. Hepimiz aldatılmaktan, yanılmaktan, yanlış yolda yürümekten, yanlış insanlardan ve başımıza bir şeyler gelmesinden korkarız. Bunun önlemini de bunları yaşayarak almalıyız. Yani tecrübeyle sabittir, yaşayarak anlayabiliriz. Eğer birisi bana yanlış bir şey yapacaksa bundan korkup saklanmak yerine bunun üstüne gitmeliyim ve o insanın bana yalan söylediyse yalanını ortaya çıkartmalıyım. Beni aldatıyorsa bunu ortaya çıkartmalıyım. Çünkü ilk önce kendi özgüvenimi kazanmalıyım. Kendi özgüvenimi kazanırsam, kendimi seversem bütün dünyadaki her şeyi de aynı eşitlikte olmasa bile sevmeyi ve korkularımla yüzleşip yoluma devam etmeyi öğrenebilirim. Ama kendimi sevmezsem, o beni korkutuyor, o bana yalan söyleyebilir, o bana ihanet edebilir, o beni dövebilir, o bana küfür edebilir diye korkup saklanırsam o zaman kendimi sevmemiş, kendi kişiliğimi oturtturamamış bir birey olurum. Belki bir birey bile olamam. Bunların önüne geçebilmek için ilk önce kendi özgüveninizi tazelemenizi tavsiye ediyorum. Nasıl yapacağız? Özgüvenimizi kendimize inanarak ve kendi yürüdüğümüz yollara inanarak. Doğru yolda olmadığınızı söyleyenler olacaktır. Onlar ya sizin yolunuzda olamadıkları için, ya yolunuz gerçekten yanlış olduğu için ya da sizi kıskandıkları için böyle konuşuyorlardır. Bunu öğrenmenin tek bir yolu var, o da o yolda yürümek. İstediğim yolda yürüyeceğim, hiç kimseye zarar vermeyeceğim, hiç kimsenin bana yapacaklarının korkusunun arkasına saklanmayacağım ve doğru yolu kendim bulacağım. Belki yanlış bir yoldan ilerleyerek doğruyu bulacağım. Belki üzülerek, belki korkarak ama bir gün mutlaka doğruyu bulacağım. Bunu yapabilmemiz için yaşamamız gerekiyor. Yaşam da ilerlemek demektir arkadaşlar. Bunları bir düşünmenizi istiyorum. Korkularınızla yüzleşebilmek için insanlara kendinize davranılmasını istediğiniz gibi davranırsanız Ve insanlara ön yargılı bakmazsanız, bu bana yalan mı söyler, bu beni aldatır mı, bu bana kötü bir şey yapar mı demek yerine iyi bir insan olduğunu düşünerek, iyi bir insan olduğunu anlamaya çalışarak, bunu ölçüp tartarak ilerlerseniz ne birinden korkmanıza gerek kalır, ne kendi özgüveninizi kaybetmenize gerek kalır. Bence bunları bir düşünün. Korkularınızı yenebilmek için korkularınızın üzerine duygularınızla hareket ederek gitmeye çalışın. Mantığınızı bir kenara atmayın ve hiçbir şeyden korkmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın arkadaşlar.